Maç çok aslında kötü başladık. Belki son haftanın en zevkli maçlarından biri oldu. Maçın tamamına baktığımızda. Biz maça zaten bir sıfır mağlup başladık. İlk uzun top e, gol yedik. Tabii oyun sistemimiz bizim e, pasa dayalı. Mümkün olduğunca futbol oynamaya çalışan bir ekibiz. İlk golden sonra tabii biraz demoralize olduk açıkçası. Tam oyunu toparlarken ikinci golü yedik. Ee, tabii çok iyi bir takıma karşı oynadık. Ee, rakibimiz de hem beraber oynayan hem de son haftalarda aldığı galibiyetlerle yukarıya yakalayan bir takım oldu. Ee, biz özellikle rakibin en büyük eksikliği kanatlardı. Ee, biz bunu kullanmayı çok istemiştik. Ama dediğim gibi maça bir sıfır mağlup başlayıp tam toparlarken ikinciyi yedikten sonra açıkçası oyun düzenimiz biraz bozuldu. Ve neticesinde özellikle ilk yarıda hem çok fazla bir iki tane pozisyonumuz var ama çok fazla pozisyon üretemedik. E, baskılarda geciktik. E, bazen futbolda bunlar oluyor. İkinci yarıya oyuncu değişikliklerini yaparak başladık. İkinci yarı kendi oyunumuzu oynamaya başladık. Özellikle ön taraftaki baskılarımız mükemmeldi. İkinci yarı neredeyse tek kale oynandı. Rakip zaten kontra atakla geleceğini de biliyorduk. Aslında onun da önlemini aldık. İkinci yarı bir tane pozisyonları var. Bizim ikinci yarı inanılmaz pozisyonlarımız var. on kişi kalmamıza rağmen iki biri yakaladık. iki biri yakaladıktan sonra on kişiyken direkten dönen iki tane topumuz var. Karşı karşıyalar var atamadığımız. Ve neticesinde maç iki iki berabere bitti. Buradan bütün oyuncularımı kutluyorum. İnanılmaz bir mücadele örneği gösterdiler. Maçın son on beş yirmi dakikasını müthiş oynadık. Sanki on kişi değil ama sanki rakip on kişiymiş gibi rakibi hapsettik. Çok da iyi oynadık. Oyunu kanatlardan getirdik. Bir tane gol attık offside gerekçesiyle sayılmayan. E, İkinci yarı çok pozisyona girdik. Çok hak ettiğimiz bir oyundu. E, belki mağlubiyeti çok hak etmedik. E, özellikle ikinci yarı oynadığımız oyunla. Ama oyunun başında yediğimiz goller ve neticesinde mağlup duruma düşmek ama bu seviyede tekrar geri dönüş e, bizim için çok önemliydi. Onun için bütün oyuncularımı kutluyorum. Çorumspor'da kutluyorum. E, çok mücadele ettiler. Bundan sonraki maçlarında onlara başarılar diliyorum. Biz de önümüze bakacağız artık. Biz teşekkür ettik.